Anarko-kapitalizm ve Bitcoin. w w w nokta kriptohukukcu nokta com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Anarko-kapitalizm merkezi otoritelerin ve devletin varlığını reddeden, bireysel özgürlüğü, özel mülkiyeti ve serbest piyasaları savunan bir düşünce sistemidir. Bu felsefeye göre, devletin yerine serbest piyasalar ve gönüllü anlaşmalar geçmeli, bireyler kendi mülkiyetleri ve ticaretlerini özgürce yönetebilmelidir. Bitcoin ve blockchain teknolojisinin ortaya çıkışı, bu felsefeye bağlı birçok kişi için bir devrim niteliğindeydi. Bitcoin, merkezi olmayan yapısı sayesinde, devlet kontrolünden ve geleneksel finansal kurumların müdahalelerinden bağımsız bir para birimi olarak anarko-kapitalistler için cazip hale geldi. Bitcoin'in merkezi otoritelere ihtiyaç duymadan işlem yapılabilmesi, para arzını bir merkez bankasının kontrol etmiyor oluşu ve kişisel özgürlüğü destekleyen yapısı, anarko-kapitalist düşüncenin finansal boyutta bir yansıması olarak görüldü. Bu yüzden Bitcoin'in ilk uygulayıcılarının birçoğu anarko-kapitalizmi savunan insanlardı. Ancak, Bitcoin'in ve diğer kripto paraların bu felsefeyle uyumlu görünmesine rağmen, yatırımcıların dikkat etmesi gereken bazı riskler vardır. Bitcoin ve diğer kripto paralar, merkezi olmayan yapıları nedeniyle düzenlenmemiştir ve bu durum bazı kötü niyetli kişilerin bu teknolojiyi suistimal etmesine zemin hazırlayabilir. Özellikle kara para aklama, vergi kaçırma gibi yasa dışı faaliyetlerde kullanılması, Bitcoin'in imajını zedeleyebilir ve devletlerin bu piyasaya daha sıkı müdahale etmesine yol açabilir. Yatırımcılar için bir diğer tehlike ise, merkezi otoritelerin bulunmaması nedeniyle dolandırıcılıklara karşı korumasız kalabilmeleridir. Anarko-kapitalizmin ideal dünyasında, her birey kendi kararlarını özgürce verebilir. Ancak kripto para piyasasının dalgalı ve karmaşık yapısında, bilinçsiz yatırımlar büyük kayıplara yol açabilir. Özellikle merkezi bir otoritenin olmadığı bu piyasalarda, güvenilir olmayan platformlar ve projelere yatırım yapmak ciddi riskler taşır. Sonuç olarak, Bitcoin ve blockchain teknolojileri anarko-kapitalist düşünceyle örtüşen birçok yön taşır. Ancak bu merkeziyetsizlik, yatırımcılar için dikkat edilmesi gereken tehlikeleri de beraberinde getirir. Kripto paralara yatırım yaparken, piyasanın risklerini anlamak, güvenilir projeler ve platformlar üzerinde işlem yapmak ve piyasayı derinlemesine analiz etmek son derece önemlidir. Aksi takdirde, anarko-kapitalizmin özgürlük ideali, bireyler için büyük maddi kayıplara dönüşebilir.